Arkadaşlar, ben Alper. Bugün yeni bir videoyla sizlerin karşısındayız. Bugünkü videomuzda Bitcoin fiyatının biraz teknik analizini yapacağız. Önümüzdeki zamanlarda nasıl bir yol izleyebileceğine dair kendi görüşlerimizi bildireceğiz. Ardından kendi radarımızda olan projelerini beğendiğimiz, çalışmalarını beğendiğimiz 3 tane coin'in size gösterimini yapacağız. Her şeyden önce arkadaşlar, kanalımız çok çok hızlı büyüyor. Bunun için çok teşekkür ederim. Kanalımızdaki videoları izleyip beğenenler kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmazsa çok seviniriz. Ayrıca Instagram'da da bir sayfamız var arkadaşlar, Kripto Gelişim diye. Buradan da bizi takip edebilirsiniz. Buradaki gönderilerimizi de görüp takibini yapabilirsiniz. Burada da güzel içerikler üretiyoruz. Evet, başlayalım. Şimdi birincisi Bitcoin. Arkadaşlar Bitcoin son 2-3 günde bayağı bir arttı. 4-5 bin dolardan fazla bir artış sağladı. Daha sonra yine biraz düştü. Şimdi bunun biraz teknik analiz kısmına bakalım. Hani size her zaman söylüyoruz boğa geliyor, boğa geliyor diye. Bu boğayla geldiği zaman böyle 2000-3000 artışlar olmayacak. Böyle bir günde 5-10 bin bile artabilir yani. Çok sağlam artışlar gelebilir. O yüzden bu gelmeden önce böyle küçük küçük sinyalini veriyor diyebiliriz onu size. Şimdi son 3 aylık şeye baktığımız zaman arkadaşlar, Bitcoin böyle hani yavaş yavaş bakın biraz azalmış, tekrar yükselmiş, azalmış, yükselmiş ama genel olarak hani sürekli bir artış içerisinde. Hani son 3 ayda 30 binden 60 bine gelmiş, yani iki katına çıkmış. Bir aylık şeyine baktığımız zaman da bu tür şeyler bize biraz fikir verme açısından iyi arkadaşlar. Size çok temel mantığını anlatıyorum. Yani çok detayına girmiyorum. Şimdi bakın 54 bin ve 60 bin bunlar sınır olarak konulmuş. Bunlar bir genelde psikolojik sınır olarak da belirleniyor. İşte destekler ve işte diğer üst sınırlar. Şimdi bakın burada başlamış Mart'ın 16'sı. İşte gelmiş 18 Mart'ta bir denemiş 60 bini geçmeyi. Geçememiş. Yani tepeye vurmuş, inmiş. Tekrar denemiş, yine geçememiş. Sonra düşmüş. Sınırda kalmış. Sonra yine çıkmış. Biraz daha düşmüş. Sonra tekrar yukarı çıkmaya çalışmış. Bakın sürekli 60 bini zorlamış. Yani bunu kaç kere yapmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 60 bin sınırını aşmaya çalışmış Bitcoin ve her seferinde satışla karşılaşmış ve fiyatı düşmüş. En sonunda işte 10 Nisan tarihinde de o 60 bin sınırını, o psikolojik sınırı geçti ve farkındaysanız da bir anda böyle bir yükselişe başladı. Bunun en büyük sebebi arkadaşlar, insanlar o psikolojik sınırı geçtiği zaman direkt olarak alıma başlıyor. Çünkü daha fazla artacağına inanıyor. Bunu herkes toplu olarak yaptığı zaman da fiyatlar bir anda uçuyor. Şimdi şurada bizim anlayabileceğimiz ders nedir? Bakın ne zaman olmuş? 16 Mart 10 Nisan, yani yaklaşık 3-4 haftalık bir süreç var. Şöyle bir zigzag yapmış. Yani böyle bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı gitmiş. Şimdi aynı şeyin büyük ihtimalle Nisan ayında da olacağını düşünüyoruz. Hani Nisan'ın sonuna kadar böyle 62 bin, 63 bin, 60 bin, 65 bin hep bu aralarda gidip gidip gelecek. Arada bir zorlayacak, edecek falan ama 66 bin, 67 bin civarına falan zor geleceğini düşünüyorum. İşte o Mayıs ayının ortalarına doğru da 70-80 bin dolara kadar gelebileceği düşünülüyor. Yani buradaki fiyat hareketlerini ona göre yorumlamamız lazım arkadaşlar. Umarım hani boğa sezonu bir an önce gelir. Herkes çünkü çok fazla yatırım yapmış kripto paralara. Boğa sezonu geldiği zaman bütün kripto paralar genel olarak bir değerleniyor ve hızlı bir şekilde artış geliyor. İyi projeler çok daha fazla oluyor. Şimdi size 3 tane projeden bahsetmek istiyoruz. Bizim kendi coinlerimiz, yani bu coinlere bakıyoruz, araştırıyoruz iyice. Bunlardan bir tanesi Pancake arkadaşlar. PancakeSwap bir merkeziyetsiz borsa ve bu borsa içerisinde işte farklı işlemler yapılıyor. İşte farming yapılıyor, yield farming vesaire yapılıyor. Bunlarla alakalı bir size küçük bir detay göstermek istiyorum. Şimdi bunun en büyük rakibi, bu arada Pancake Binance Smart Chain ağında yer alıyor. Yani blockchain ağı Binance'in kurduğu bir ağ. Bunun üzerinde yapılmış bir proje. Pancake'in en büyük rakibi Uniswap. Uniswap ise Ethereum ağı üzerinde yapılmış. Bakın Pancake'in 1 milyar toplam arzı var. Piyasada 500 milyon şu an arzı yer alıyor ve fiyatı 38 dolar. Pancake'in ise 152 milyon adeti var sadece. Yani bu diğerinden yaklaşık 5-6 kat daha düşük bir rakam. Ve fiyatı 23 dolar. Hani gördüğüm kadarıyla şunu bilmemiz gerekiyor. Ethereum Binance'ten her türlü teknolojik altyapısı olarak vesaire çok kat be kat üstün bir proje. Ama Pancake çok fazla kullanılıyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi Uniswap'te bir alım satım yapmak istediğinizde çok fazla sizden komisyon ücreti istiyor. Ve bu da hani özellikle düşük miktarda bütçeye sahip olan insanlar için sıkıntı yaratıyor. Pancake'te böyle bir sıkıntı yok çünkü hani Binance merkeziyetsiz bir borsa şey değil tam olarak. Merkezi, yani merkezi ve merkeziyetsizin böyle ortaya karışık yapılmış hali. O yüzden kendi ücretlerini daha düşük alabiliyorlar. Çünkü bilgisayarlarda tutuyorlar datalarını vesaire. Bu yüzden de mesela Pancake üzerinde yapılan alışverişler daha fazla daha az komisyon isteniyor. O yüzden de buraya çok fazla ilgi var. Şöyle size göstereyim. Yani bu site üzerinden işte alım satım yapmak istediğinizde buradan kendi cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Hesabınızda işte BNB olabilir, diğer coinler olabilir. Atıp burada swap yapıyorsunuz. Yani değiş tokuş yapıyorsunuz. Şimdi SimilarWeb diye bir sitemiz var. Buraya girdik. Buraya Pancake yazdık arkadaşlar. Pancake'in exchange'ine geldik. Şurayı aldık. Bakalım.
Bu 7 milyonluk bir kullanıcı şeyine girmiş, aramalarına girmiş. Bir de Uniswap'e bakalım. Uniswap'in de borsasına girelim. Aynı şekilde ona da bakalım. Hani bu en büyük rakibi sonuçta. Uniswap'in borsasına girdiğimizde de yani Pancake Uniswap'ten daha yüksek, öyle düşünün yani. Ki Uniswap şu anki merkeziyetsiz borsalar arasında en kaliteli, en iyi olanlardan bir tanesi. En yoğun kullanılan. Ama yavaş yavaş Pancake bunu geçiyor. Özellikle önümüzdeki zamanlarda Pancake'in çok daha fazla değerleneceğini düşünüyorum. Şahsi kanaatim. İkinci projemiz Polkadot. Polkadot kendi blockchain ağı olan, kendi ekosistemini yaratan, kendi ağı üzerinde farklı uygulamalar üretilmesine olanak sağlayan bir kripto para projesi. Bunun da en büyük rakibi Ethereum. Şimdi Ethereum'la bunu karşılaştırmak olmaz tabii ama mesela Polkadot'un kurucuları arasında da şeyler var tabii. Eski Ethereum'un çalışanları, eski Ethereum kurucularından falan olanlar var. Çok sağlam bir proje. Hani öyle paranızı yatırdığınız zaman çöpe gidecek bir proje değil. Ama uzun vadeli, hani böyle hemen 1-2 günde size kar getirecek bir proje de değil. Onu da bilmeniz gerekiyor. Uzun vadede çok yüksek geri dönüşler alınabileceğini düşündüğüm bir coinlerden bir tanesi de bu. Bir de çok fazla bilinmeyen ama aslında temel mantığı bana çok akıllı gelen bir arkadaşımın tavsiyesiydi. Mirror Protokol diye. Şimdi Mirror Protokol şu demek oluyor arkadaşlar. Şimdi normalde Amerikan borsaları ya da diğer borsalar üzerinde farklı şirketlerin hisse senetleri var. Ama mesela bir Türk gidip Tesla hissesini ya da Apple hissesini hemen alamıyor. Çünkü işte bir sürü saçma sapan işlemler var bürokratik olarak. Bunları aşmamızı sağlayan Mirror şunu diyor. Siz gerçek hayattaki hisse senetlerinin aynısını diyor. Biz kendi blockchain ağımız üzerinde bir tane yeni bir hisse senedi üretiyoruz diyor yapay olarak. Ve oradaki fiyatlarla bizim hisse senedinin fiyatı aynı oluyor. Birbirleriyle eşit değere gidiyor hep. Bu şekilde yapıyoruz diyor sistemden alarak. Ve bunu da diyor işte insanlara yatırım yapma imkanı olarak sağlıyoruz diyor. Hani sen diyelim Nijerya'daki ya da Türkiye'deki bir adam da gidip Apple şeyini alabiliyor kolayca. Mantığı şu arkadaşlar. Hatta bu Bloomberg diye bir yani çok ünlü bir site var iş dünyasıyla alakalı. Orada bile çıkmış şöyle bununla alakalı yazıları falan var. Tam olarak hani bunları anlatıyor bize hani nasıl olacağını bu sistemin, bu yapay hisse senetlerinin vesaire.
Şu Mirror'ın kendi sitesi arkadaşlar. Burada işte kaç paralık alım satım vesaire her şey görünebiliyor. Bu da işte Top Trading Assets dediği, yani en çok trading yapılan, en çok alışveriş yapılan hisse senetleri. İşte kendi hisse senedi var. Birincisi, ikincisi de işte Tesla, GameStop, işte Twitter, Apple gibi gibi, Netflix, her şey var burada. Mesela şöyle Google o var mı bakalım. Şimdi Coin Market'e giriyoruz. Bu arada bunların mantığı şu: başına M koyuyorsunuz. Yanına da Google'ın işte share price'ını yazalım. Bakın Google 2240 dolarmış. Şöyle Nasdaq'ta Google olarak aranıyor. Bunun başına M yazıyoruz. Google diye aratıyoruz. Hemen çıkıyor. Bakın şurada 2241, burada da 2280. O aradaki fiyat farkı büyük ihtimalle henüz şeyin güncellenmemiş olmasından kaynaklı. Ama hani buradaki temel mantığı anlatabilmişimdir umarım. Yani şunu aldığınız zaman sanki sizin elinizde bir tane Google hisse senedi varmış gibi düşünebilirsiniz. Çünkü Google'ın hisse senedi 10.000 dolar olduğunda bu da 10.000 dolara yakın bir şey. Yani 10.000 dolar olacak. Google'ın fiyatı düştüğünde bu da düşecek gibi. Bu kripto paralar ile alakasız bir hisse senedi, yani öyle düşünün. Ve bu da işte bu Mirror üzerinde yapılan bir çalışma. O yüzden hani bu coin'in de önümüzdeki zamanlarda özellikle çok daha fazla değerleneceğini düşünebiliyorum eğer bu sistemleri biraz daha yaygın hale getirirlerse. Genel olarak böyle arkadaşlar. Umarım bu videolar sizlere yardımcı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.